Evet arkadaşlar, pastam bitti. Şimdi e, sahibini bekliyor. Evet. E, şeker hamurunu kaplarken biraz sıkıntılar oldu ama giderdim onları. Çok tatlı bir tane uğur böceği. Evet, bunu yerleştirdim. Bakıyorum ıslak, güzel, ıslaklığı çok iyi. Şimdi şurayı ayarlayayım şöyle. Şuraya koyayım. Şöyle eşit şekilde yayalım burayı. Size de göstereyim hem. Evet arkadaşlar, şimdi bu e, şu şekilde bir kalıbım var benim. Bununla yapıyorum keklerimi. Bunu bunun üzerine geçireceğim. Şöyle size göstereyim. Bu şekilde. Buradan ayarlamasını yapacağım. Sıkacağım bunu, yani kek gibi kek ölçüsüne getireceğim. Şimdi içini dolduruyorum böyle. Her tarafına eşit bir şekilde. Şöyle yanlara yanlara. Evet. Şimdi iki kat olacağı için meyveleri ikiye bölüyorum. Birazını birinci katını. Şöyle ellerimizle düzeltiyorum bunları.
Çok fazla da elimi sürmek istemiyorum. Yani eldivenle çalışamıyorum arkadaşlar. Ellerimi temiz tutuyorum. Ee, böyle çikolatalar, bitter çikolata bunlar. Üzerine bolca yayıyorum şöyle. Sonra çileklerden böyle dolu dolu yine. Çok fazla kenarlarına koymuyorum ki kalıbı aldıktan sonra taşmasın diye. İkinci katımı da koydum. Ellerimle hafiften bastırıyorum şöyle ortaya hafif, kenarlara. Şimdi tekrardan yine kahvemi evet arkadaşlar, kahveyle güzelce ıslatıyorum. Zaten bir gece bekleyecek bu. O arada yine yumuşar. Aman aman çok ıslatmanıza hiç gerek yok. Şöyle yapalım. Evet. Bu katı da ıslattım. Şimdi kremayı koyuyorum yine. Bu kata da aynı işlemi yapacağım. Evet böyle. Kremam çok güzel oldu. Asla akmaz, bizi sıkıntıya sokmaz. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi tekrardan meyvelere geçelim. Islatma işlemim sona erdi.
Evet. Şimdi üzerine de kremayı süreceğim. Arkadaşlar bu sabaha kadar bir gece ya da sabah yaptıysak eğer akşama kadar do- dolapta durmak zorunda. İyice kremayı çeksin diye. Kremasını çektikten sonra kalıbımı kaldıracağım. Sonra etrafını e, kremalayacağım. Onu da yine zamanı geldiğinde aşama aşama göstereceğim sizlere. Pandispanyanın yapımını ayrı bir videoda çektim. Kremamı ayrı bir videoda çektim ve pasta yapımı da ayrı bir video. üç video olarak yaptım. Peş peşe izlerseniz sevinirim. Evet arkadaşlar, bu şekilde ben bunu dolaba kaldıracağım. Bir gece bekleyecek. Şimdi arkadaşlar pastamı kapladım, dolaba koydum. Şimdi şeker hamuruyla e, yüzünü kaplayacağım. Onun için bir parça şeker hamuru aldım şöyle. Göz kararı. Ben bunu bir güzel yoğurdum şöyle. Bunu bir güzel yumuşattım. Açılacak kıvama geldi. Bu açılacak kıvama geldi. Bunu şöyle e, nişastalı nişastayla böyle unladım burayı. Nişastayla açacağım çünkü bunu. E, beyaz şeker hamurumdan birazcık şöyle küçük bir parça aldım. Bunu da elimde mıncıklayacağım, yumuşatacağım. Ellerimi bir yıkamam lazım. Kırmızı e, şekerden renkli oldu. Bir parça da siyah hamur alacağım. Uğur böceğinin e, beneklerini yapmak için. Bir parça da bundan almak istiyorum. Şeker hamurları çok kuruduğu için iyice sarıyorum ben kağıda. Ee, şöyle biraz alalım. Burnu falan da var çünkü. Biraz gerekecek bana. Sanırım bu da yeter. Şu hamurumu tekrar sarayım şöyle. Şimdi elimi yıkayayım, geleyim. Evet, hava sıcak olduğu için e, çok çabuk yumuşadı hamurum. Bakalım bu nasıl olacak. Oh, bu bayağı sert. Şöyle önce elimle yumuşatayım bunu. Bayağı sert çünkü kenarları. Evet, şöyle yoğuracağım elimle.
Evet, şeker hamurlarını elimde yumuşattım böyle. Hepsini yumuşattım. Siyahı da beyazı da. Şunları kenara alıyorum önce. İlk başta kırmızıyı açmakla başlayalım işe. Biraz sert bir hamur, güç istiyor. Yaptığım pastanın yüzünü kaplayacak kadar açacağım. Ne çok ince olacak ne de kalın olacak. Bu hamuru ona... Şimdi siyah hamuru açıp beneklerini yapacağım. Önce şunu bir temizleyeyim. Şu kase kadar yapalım. Burnu büyük olsun istiyorum çünkü. Onu keseyim. Böyle bir ovallik vermek istiyorum hafif. Evet. Böyle. Şunları tekrar yumaklayıp açayım ve küçük benekler yapacağım bunlardan. Bunları da şöyle minik minik benekler almak istiyorum. Evet arkadaşlar, dolaptan çıkardım ben pastamı. Kalıbımı çıkaracağım şimdi içinden. Şöyle dikkatlice.
Evet. Şöyle kenarlarını düzlüyorum. Kenarlarında çıkan e, meyveleri çıkarıyorum şunları. Bunlar çirkin görüntü oluşturur. Şöyle ittireyim ya da içine içine. Heh. Tamam, daha iyi. Kenarlarını da e, şöyle sıvayacağım kremayla. Şu üst kısmı da şu bağlantı yerlerini kapatmak için böyle bir şey kullanacağım ama tamam. Şöyle şeker hamurlarıyla şöyle güzel bir göz ve ağız yaptık.
Evet arkadaşlar, pastam bitti. Şimdi e, sahibini bekliyor. Çok tatlı bir tane uğur böceği.